Kelepçemden yadigar, Bileğimdeki izdin, Yüreğimdeki onulmaz sızı. Soframda aş, Her lokmada boğazıma kilitlenen. Bazı gün efkardın sigaramda, Ciğerime işlemiş. Tüttün, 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 andıkça seni. Bazen de yanık bir hava sazımda, zarif ve kırılgan, her vuruşta tele, yürek bin parça. Özlemimdin, düşüncelerim hep senden yanaydı. Demli bir çay buğusunda aklım başımdan giderdi seni içerken. Tesbih olur, dilime dolanırdı adın. 33'lük değil, 33'lük değil, 33'lük değil. Müebbet. Çekerim, çekerim bitmez. Kaderim gibi. Günün ilk ışığı vurup da bir kuş konduğunda pencereme ya da bir karanfili kokladığımda ürpererek içim yaşamakla dolardı. Çünkü sana benzerdi. Çünkü sen kokardın. Sonra düşlerden sıyrılıp geldin. Muştularla, fırtınalı denizlerde limanım oldun. Kar boranda sığınağım. Bekletmedin ızdırap yokuşlarında beni. Sevincim oldun. Tutsaktım. Kanat çırptım özgürlüğe, gökyüzüm oldun. Zindanlar nasıl hasretmiş güne. Kırdın zincirlerimi, güneşim oldun. Daha, daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim sebebim? Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.